Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs'a müjde vereceğim açıklamalarıyla bir Kıbrıs gündemi oluştu. Kimi arkadaşlar da, özellikle genç arkadaşlar da e, iktidarın, Türkiye'deki iktidarın, Erdoğan'ın, A K P'nin Kıbrıs'a yönelik e, attığı adımlardan dolayı bir U B P orada iktidarda olması vesilesiyle bir U B P düşmanlığına doğru kayar bir hava oluştu. Bir e, bilinç dışı, bilgisizlik de demek istemiyorum, bir hava oluştu. Ulusal Birlik Partisi Rauf Denktaş'ın kurduğu bir partidir ve orada Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de zihnen desteklediği, Cumhuriyet Halk Partili insanların da desteklediği bir yapıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Rauf Denktaş'a ve partisine karşı olması gibi bir durum söz konusu olamaz, bu bir. İki, Erdoğan Kıbrıs'ta bir müjde verdi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve meclis yapılacak dedi. Ee, biraz herhalde şatafatlı bir şey olacak. En azından Kıbrıs ölçeğine göre büyük bir yapı olacak herhalde. Bu da çeşitli tartışmalara yol açtı. Ee, bir kısmı işte Kıbrıs beton istemiyor, bu mudur müjde falan dediler. Ama e, ben destekliyorum. Şu anlamda şöyle bir mantığı var. Erdoğan da bunu belirtiyor. Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ı biz bir devlet olarak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bir devlet olarak görüyorsak, ki görüyoruz, bu devleti saygın konuma getirmek lazım. Evet, yapıların büyüklüğüyle Türkiye'deki gibi, Dubai'deki gibi yapıların büyüklüğü bir saygınlık getirmez. Ama e, bir güç olmanın da e, bir temsiliyet, bir makamın gücünün olması da önemli bir şey. Bu makamları güçlendirebilirsek ve işaret edebilirsek, Maraş olayında olduğu gibi, dış ülkeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Bir şekilde temas kurmak zorunda kalacaklar. Bizim bunu gerçekleştirmemiz lazım. Buna zorlamamız lazım. Bu yüzden ben Türkiye'nin zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı her yatırımı desteklerim. Bu yaptığını da destekliyorum. Maraş açılımını da destekliyorum. Maraş açılımını yalnız e, bu kadar açıyoruz açıyoruz dedikten sonra yüzde üç buçuğunu açıyoruz demek e, bence doğru değil. E, bir kere e, şimdi bir şöyle bir bizde bir, bir sol mantık var. Biz nedense ülkemize düşman, e, bütün diğer milletlere hayran. Bunun adı da solculuk. Neden? Çünkü ben ülkemi, milletimi, kendimi seversem faşist olurum. Ama haklıysam diyemem. Çünkü haklı da olsam savunursam faşist olurum. Ya ben doğruyu savunmak durumundayım. Bunun adı faşizm olabilir mi ya? Doğru neyse odur. Şimdi Kıbrıs Adası çok uzun yüzyıllar boyu Osmanlı İmparatorluğu'nun elinde olan bir ada. Tamam. Tamamı. Kuzeyi falan değil. Tamam. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlı İngiltere'nin desteğini al- alabilmek istiyor ve İngiltere bir şart koşuyor. Kıbrıs Adası'nı diyor bana diyor kiralayacaksın. Kullanımımı açacaksın. Hangi padişah olduğunun adı önemli değil. Araştırırsanız bulursunuz. Kıbrıs Adası İngilizlerin kullanımına veriliyor. Kiralıyoruz, veriyoruz. Hoş bir çok aman aman da bir faydasını görmüyoruz İngilizlerin bize ama ada gidiyor. Ve gide, gitti gidiş o gidiş. Bir daha da biz adayı geri alamıyoruz. Ondan sonra işte iki devletli şey, iki milletli tek devlet ortaya çıkıyor yönetimler ama biz yönetemiyoruz tabii. Ondan sonra işte soydaşlarımızın başına gelenler falan. Sonra Kıbrıs Barış Harekatı bin dokuz yüz yetmiş dört ve adayı ikiye ayırıyoruz ve diyoruz ki arkadaş yapacak bir şey yok. Üst taraf Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Alt taraf Rum kesimidir. Ee, tabii dış dünya e, kabul etmiyor. Doğal etmez. E, ama başka her türlü şeyi kabul eder. E, Musul ve Kerkük'teki bir zamanlar Türkmen ağırlığının nüfus yapısını da kabul etmezlerdi. E, biz de etmeyiz. E, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarının büyük bir kısmını işgal altında tutuyor olmasını da bir şey demiyordu falan. E, çok önemli değil. Biz haklıdan, doğrudan yana olmak zorundayız. E, bizim adada bir gocunacağımız bir şey yok. Bir de bir böyle bir e, bizim millete böyle bir tuhaf algı şeyleri yayılıyor. Yani işte efendim biz Maraş'ı aldık da pazarlık için aldık. Güzelyurt da zaten öyle bir kısmı verilecek. Ya niye veriyorum ki? Ya niye veriyorum? Neyi kimden veriyorum? Bir şey verecek halim yok benim. Ben aslında isterim ki Maraş'ın ne üç buçuğu hepsini açmamız lazım. Mesela efendim orada mülkiyeti olan işte Rum vatandaşları vardı. Tamam, kimsenin malına konmayalım ama güneyde de Türklerin malları var. Dersiniz ki ben bu bölgeyi işletiyorum. Bir gün gelirsiniz kardeşim, aşağısı yukarısı neyse karşılıklı e, otururuz. Herkes malının şeyini, takasını mı yapar, ne yaparsa yapar. Oradaki mallarımı veririz, ne yaparız? Anlaşma yapılır. O zamana kadar ben burayı bir kayyımla yönetiyorum denebilir mesela. Ama e, sanki bizim öbür tarafta bir e, alacağımız yokmuş gibi hep böyle biz sanki ezik, biz e, ezik değil pardon, bir tuhaf yani bir şekilde sanki biz hep vurmuşuz, kırmışız, ama biz hep kötüyüz, biz hep milletin malına konmuşuz gibi bir zihniyet var. Mesela hep bir hikaye anlatılır. Vah vah tüh tüh buradan Rumlar göç etti. Ya bu bir mübadeleydi ya. Selanik'te, Girit'te de benim Türk soydaşım geldi buraya. O da yurdunu, evini, atasının evini bıraktı geldi mesela. Hiç bunlar böyle film konusu falan olmaz. Biz nedense biz onları da attık, bunları da attık. Biz çok kötüyüz. Biz kötü falan değiliz ya. Biz bu dünyada aslında en ezilmiş, en hakkını savunamayan bir durumda olan bir ülkeyiz. Biz doğrumuzu anlatamıyoruz. Kendi halkımıza dahi doğrumuzu anlatamıyoruz. Biz bence Maraş'ı tamamen açmalı ve Türkiye'ye yapılan baskılara da işte o yapılacak Cumhurbaşkanlığı meclislerle orayı işaret etmeliyiz. Git arkadaş orayla konuş. Orada bir devlet var, orada bir yönetim var. Maraş'ı açtıysa onlar açmıştır. Ey Avrupa Birliği, git orayla konuş. Çünkü bu Avrupa Birliği mesela Erdoğan bugün böyle bir tutumda takındı ama geçmişte böyle değildi. Yes be anam diye bir slogan vardı, Annan planı. Yönetim o tarafta bu tarafta olacaktı. Önce Rumlarda olacaktı. Biz Türklere zorla, Erdoğan hükümeti de dahil, işte o zaman C T P vardı, Talat vardı e, iktidarda Kıbrıs'ta. Biz evet dedik. Türk tarafı evet dedi.
Rauf Denktaş karşı çıktığı halde evet dedi. Rumlar hayır dedi. Bu arada Avrupa diyordu ki eğer Türk tarafı, sadece Türk tarafı evet derse bu plana biz Ercan Havalimanı'nı kabul edeceğiz. Uluslararası hava trafiğine açacağız dedi. Açtı mı? Açmadı. Yalan söyledi. Açmadı. Biz bunun da bu e, toplum olarak bunu, bunu da unutmuş durumdayız. Hiç konu da olmuyor. Yani sanki hep biz bir şeylerin üstüne yatıyoruz da hep birilerinin hakkını yiyoruz da ya hiç böyle bir şey yok. Ya yok. Hani şimdi belki ben dinle faşist bu adam falan diyecek. Ya doğru doğru. Hani yanlışsa yanlış desin biri. Ya doğruyu ben niye savunmaktan e, gocunuyorum? Yani böyle bir şey yok. Hakkımı savunmayacaksam ben bir birey olarak, bir insan olarak, bir ülke olarak ayakta durabilir miyim ya? Hakkımı, hakkım olanı istiyorum. Şimdi Erdoğan'ın Erdoğan'a atfedilen bir söylem var. Birçok medya kuruluşunda yer aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adının değişeceği yönünde ve ismin Kıbrıs Türk Devleti olacağı noktasındaydı. Hiç kimse bir şey demedi, muhalefette dahil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kuzeyi atıp bir devlet olduğunu, yani artık orada kuzeyi temsil eden bir taraf değil de bir devlet olduğunu belirtmek için kuzeyin atıldığı söyleniyor ama e, kuzeyi attığınız zaman Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kalıyor. E, ama nedense Kıbrıs Türk Devleti olarak lanse ediliyor. E, Cumhuriyet niye atılıyor? E, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak kalmalı diye düşünüyorum. Muhalefetin de bu yönde takipçi olmasını diliyorum elbette.